The Amazing Spider-Man, Andrew Garfield'ın başrolünde olduğu, Andrew Garfield'ın çok isteyerek bu rolü kabul ettiği ve severek oynadığı The Amazing Spider-Man ikilemesi diyeceğim. Öncelikle ilk film kötü bir film değil. Yani kesinlikle kötü bir film değil. Olay yine birden fazla düşman girince sıkıntıya giriyor. Ben Mark Webb'in yönetmenliğini ilk filmde gayet başarılı buldum. Bence Tobey Maguire'in işte New York'ta süzülme, işte ağ atma, duvardan atlama, binaların üstünden zıplamayı bir tık hatta iki tık ileriye taşıyor Andrew Garfield'ın Spider-Man'i. Hatta belirli noktalarda daha estetik durduğunu söyleyebilirim. Yani daha bir Spider-Man'e bana hissettiriyor izlediğimde. Ama tabii bu en iyi Spider-Man Andrew Garfield'dır demek değil. Bir hissiyattan bahsediyorum. Bence Andrew Garfield'ın Spider-Man'i estetik olarak daha güzel duruyor. Daha böyle izlerken hoş görünüyor diyeyim. Ama bu filmi kurtarıyor mu? Yani kötü bir film kesinlikle değil ama tabii ki Sam Raimi'nin 1 ve 2. filmiyle de kıyaslayacak seviyede değil. Ortalama bir Spider-Man filmi. Emma Stone ve Andrew Garfield şahane. Çok yakışıyorlar. Yani Emma Stone çok güzel zaten, Gwen Stacy olarak karşımıza çıkıyor. Andrew Garfield da farklı bir Peter Parker. Kibirli, hiç ezik değil. Cool. Çünkü kaykayla liseye geliyorsun abi. Yani cool bir karaktersin sen. Gayet rahatsın aslında. Sana geliyor arada bir Flash falan seninle takışıyor. Sonradan Flash da seninle kanka oluyor. Zekisin. O zeki tarafını iyi göstermişler. Mesela bu Sam Raimi tarafında yoktu. Aslında Sam Raimi'nin başka bir şekilde Spider-Man işte ağ atmayı daha organik bir ağ olarak düşündü ama aslında Andrew Garfield'ın Spider-Man'i, yani Peter Parker'ı, zeki bir Peter Parker. O ağ atıcıları kendisi yapıyor çünkü bilime olan ilgisi var. Bilimi çok seviyor. Zeki bir karakter. Bu noktadan da Peter Parker'ı işte bazı şeyler birinin çok iyi, bir öbürünün çok iyi ama eksik olan noktaları da var. O sebepten dolayı birisi iyi diyemiyorsunuz. Tobey Maguire'ın da eksik olan Peter Parker tarafları varken onu da burada Andrew Garfield'ın Peter Parker'ı tamamlıyor. Bence keyif almaya bakmalısınız. Siz yine istediğinizi sevebilirsiniz ama keyif almaya bakmalısınız diye düşünüyorum. Ben filmin müziklerini çok beğenmiştim. Yani Hans Zimmer gerçekten güzel iş ortaya çıkarmıştı ve 757 milyon hasılat elde etmiş. Yani çok iyi para. Milyon dolar bu arada. <laughs> Yani çok iyi rakam bu arada. Yani bu kadar hasılat elde edileceğini düşünüyorlar mıydı açıkçası bilmiyorum. Çünkü Spider-Man 4 duyurulup daha sonrasında iptal edildi Sony tarafından. Hatta Spider-Man 4 duyurulduğunda işte bir The Amazing Spider-Man çalışması da varmış. O sebepten iptal oluyor. Yani böyle birkaç sıkıntı var. Yani 4'ün gelmeme sebebi aslında The Amazing Spider-Man'i planlamaya başlamaları duyurduktan sonra da iptal ediyorlar zaten. Bir orijin filmi olarak baktığımızda Spider-Man ne noktada? Yine dediğim gibi ortalama bir noktada.
İkinci filmde ise olay bambaşka bir noktaya gidiyor. Yani Harry Osborn'u dahil ediyorsun. Çok kötü bir Elektro, Jamie Foxx'ın Elektro'su. Hakikaten yani No Way Home'un mesela çok doğru yaptığı hamlelerden birisi. Jamie Foxx'ın Elektro'su çok cool duruyor abi. Hakikaten iyi duruyor yani. Ama The Amazing Spider-Man 2'de bayağı saçma sapan bir karakter aslında. Yani ezik bir karakterden bir işte kötü karakter yaratıyorlar. Neden? Çünkü doğum gününü hatırlamamış da falan filan, saçma sapan bir motivasyon. Çok kötü motivasyon. Her anlamda kötü. Ve bu rahatsız ettiydi beni yani. Ya zaten filmi kötü yapmasının sebebi de bu. Bu arada gerçekten çok güzel sahneler yine de var. İlk filmde de var, burada da var. Yani ilk filmdeki sahneler güzel. Hakikaten güzel. Dövüştüğü, ağ kullandığı sahneler. İkinci filmde Elektro ile ilk karşılaştığı sahneler. Orada işte bir slow motion var. Bunlar gerçekten güzel. Ne kadar da güçlü olduğunu karakterin araba falan kaldırmasıyla gösteriyordu. Zeki taraflarına da değiniyordu. Bunlar güzel ama işte senaryoya baktığımız zaman senaryo akışında bunlar tamamlamıyor. Filmi iyi yapan unsurlar değil. Yani görsellik dedim ya size işte diğer incelemede. Görsellik iyi gibi ama bazı yerlerde cırtlıyor. Ama işte bu Sam Raimi'nin üçlemesinde bunu pratik efektlerle ve dönem ne bir koşullarıyla bir şekilde çözmüşler ve hiç sırıtmıyor. Ama burada sırıtabiliyor, arada 10 yıl var. Bunlar biraz böyle CGI fest olduğu zaman ben filmlerin ruhunu öldürdüğünü düşünüyorum. Çok fazla CGI fest'in, çok fazla böyle animasyonun, böyle ağzımıza animasyon sokalım, işte her yere CGI yapalım, duvarları CGI yapalım. İşte bunlar birazcık tatsız oluyor ve filmi de ucuzlaştırıyor aslında ama ona rağmen yine çok da iyi bir hasılat elde ettiğini söylememiz gerekiyor. Ben ikinci filmin en beğendiğim noktalarından birisi Gwen Stacy'nin ölümü oldu. Abi nasıl ölümü falan? Çizgi romanda direkt saygı duruşu. Gwen Stacy'nin ölümü çizgi romana direkt saygı duruşu. Bunu çok beğendim. Yani bu güzel bir saygı duruşuydu ve önemli bir karakteri öldürmek gerçekten ama gerçekten yürek ister arkadaşlar. Yani herkes George R. R. Martin değil, her stüdyoda bunu onaylamaz. Onu da söyleyeyim yani. Ona rağmen yine de 700 milyon dolar gibi bir bütçe yapıyor. Tabii eleştiriler olmuştur, çizgi roman bilmeyenler falan çok normal. Ama bir karakteri öldürmek, önemli bir karakterin sevgilisini öldürmek, önemli bir karakteri öldürmek gerçekten güç iştir ve bunu başarması da takdir edilesi aslında. Öldürmeye de bilirdi. Öldürmek zorunda değil. Çizgi romana saygı duymak zorunda değil. Ama çizgi romanlarda aynı bu şekil ölüyor. O sahne gerçekten de güzel sahnedir. Güzel çekilmiştir. Yine bakın, güzel sahne Her güzel sahne filmi iyi yapmıyor. Tekrardan bunu uyarıyorum. Hani söyleyeyim ki tekrar edeyim ki aklınızda kazınsın. Çok güzel sahneler çekmişler ama senaryoda sıkıntılar var. Kötü karakter motivasyonları hakikaten çok kötü. Yani Dane DeHaan o kadar kötü bir Goblin oynuyor ki. O kadar kötü bir Goblin oynuyor ki James Franco'nun Goblin'ini aradım yani. Ki o da çok iyi bir Goblin değildir bence. Onu aradım. Baya kötü. Joker gibi Goblin oyna demişler anladığım kadarıyla. Evet, bir şeyler yapmak istiyor. Kendinden bir şeyler karaktere katmak istemiş ama çok kötü olmuş. Evet, Peter Parker'la Harry arkadaşlardır. İşte Osborn ölür, onlar bir tanışır tekrardan. Bir şeyler olur. Kanı gerekir falan. Kanı gerekir. Motivasyonlar çok kötü ikinci filmin bu arada. Yani şöyle bakınca elle tutulabilir bir motivasyon yok. Kan vermediği için Peter Parker, New Goblin ona düşman oluyor. Doğum gününü hatırlamadığı için, işte herkes Spider-Man'i sevdiği için Electro ona düşman oluyor. Yani baya baya kötü bir senaryo yazımı, yani bu kötü bir karakter yazımı bu arada. Yani biz neden Sam Raimi'nin Octopus'unun motivasyonunu seviyoruz? Neden bu kadar iyi bir kötü karakter yazılmış ve iyi işlenmiş bu kötü, kötü karakter? Bunu neden övüyoruz? Neden Willem Dafoe'nun Green Goblin'ini övüyoruz? Onların motivasyonlarından dolayı. İyi motivasyonlar olduğu için ve filme de iyi yedirildiği için. Tamam, diyelim ki burada kötü motivasyon olsun ama bunu filme yedir. Filme de yediremiyorsun. Olmuyor. Yemiyoruz çünkü izleyici. Bu da işte filmi kötü yapıyor ama ilk filmi de överim. İlk film güzel filmdir yani. Ortalama, ortalama kıvamda hoşumuza giden, yani izlediğimizde lan ne izliyoruz biz acaba demediğimiz hoş, keyifli sahneleri olan, ikinci filmde öyle. Keyifli sahneleri var ama ilk filmi tabii ki ilkiden daha iyi bulurum. Hatta The Amazing Spider-Man 2 yani Spider-Man 3 kadar kötü. Yani onun kadar kötü değil ama ona yakın bir kötülükte. Yine çok fazla düşmanın olmasından kaynaklı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer incelemede Into the Spider-Verse konuşmak istiyorum. Bakalım, onun trailer'ı da geldi zaten. Onunla alakalı bir videoda çekerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki incelemede, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.